Yiğit Aras'a nefes olurlar, umut olurlar.
Benim ismim Yıldız Tunç. Yiğit Aras'ın annesiyim. Lütfen Yiğit Aras'a yardım etsinler. Cihazlar olmasa nefes alamıyor. Yiğit için çok üzülüyoruz. Yiğit sürekli böyledir. Lütfen Yiğit'in elini tutsunlar. Yiğit'e bir yardım etsinler. Yani onu istiyoruz. Onu da her çocuk gibi bir oyuncağı olsun. Yani bu cihazlardan kurtarsın. Onu istiyoruz. Lütfen Yiğit'in elini tutsunlar.